Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün Brawl Stars arkadaşlar devam ediyoruz yani devam abi devam. Yani Brawl Stars hayalimizdeki oyun. Şimdi arkadaşlar yine kupa kasacağız her zamanki gibi. Başka ne bok yediğimiz var ki sanki. Valla şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Kupa kasıyoruz yine her zamanki gibi. Çifte çok fazla çift oynayalım abi. Arkadaşımız gelsin bize yardım etsin. Anca öyle güneş kaplumbağa gibi oturmasın. Sanıyorum ben yüksel derken oğlum ben zaten 8 seviye yükselttim ki. 8 ne alakası var? Ya sen ne daha ne var ne. Şimdi Darley yine oynuyoruz, Darley'le dalıyoruz ortalığa. İnşallah Egdar ya da Kitik gibi şeyler çıkmaz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ne çıktı? Lan bunlar ne? Oğlum Frank'in 100 ne? Oğlum kaç canın var senin? Ada bak, ada bak, tövbe tövbe. Sibos. Vallahi ortalığı tararım ha. İyi de vurduymuş lan. Lan gördün mü, adam iki vuruşlukta geberdi. Ama sana mermilerin birisi de olsa geberirsin de. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ay hoş. Hoş. Hayır. Abi. Özür dilerim. Ya ne oldu ayı? Oğlum gel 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 gel. Nereye gidiyorsun? Oğlum gel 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 gel. Tamam, diğeri nerede bunun sincap hali? Diğeri nerede? Diğeri orada kuru fasulye kemiriyordu kesin. Tabii de dans ediyor. Ben de üzülüyorum. Oha, pusu. Adam tek attık, gördün mü yani? Bak tek. Tek hamlede yani iki taşta iki taş vurdu. Görevler yani abi her zaman gibi yani görev. Bakalım bunlar, bak bundan efsanevi gelirse. Abi zaten abi ben seni tanıyorsam benim adım Muhammed, seni tanıyorum ben bu seni. Puf vermez yani. Oğlum. Oğlum ya abi köpek dişim acıyor ya. Oraya her zaman bir şey yedim mi acıyor. Ya da oraya dilimi şöyle sürttüm mü acıyor.
Kita. Yok Pita. <laughs> Yok Nita. <laughs> Ya El Primo'cum şimdi orada olduğunu. Ay iki ezik savaşıyor. Sıfır. Oğlum ne oluyor lan? Herkes birisini öldürüyor falan. Herkes birisini öldürüyor. Ay gel buraya Pam. Arkadaşlar belki bu video yayınladıktan sonra başka video. Allah tövbe yumurtladı lan. Ana yumurtladı. Yumurtladığın içinden de bu çıktı. Tam yumurtlamadı şimdi. Yumurtladığın içinden bu çıkmıştı. Larila der mi? Larila der mi? Bu kadar basit olacağını düşünmüyorum. Nerede lan o? Nerede üzerinden top gibi yuvarlanacak? Nerede lan? Oğlum sen niye öyle atıyorsun? Sanki Dynamite'ı bomba bulma oyunu gibi. Nerede? Baba o seni gördük kardeşim. Seni gördük oradasın biliyorum baba baba. Tamam. <laughs> Aptal. Oha ben 6 kişi yok etmişim. Ne oldu? O 200 kaç etti lan? 700 etti. Bir tane daha yaparsam herhalde bir bayağı eder. Arkadaşlar şu Barley'le ya da herhangi bir karakterlerimle görev bitene kadar oynayacağım. Kaç dakika oldu lan? Oha. Abi ne görev oğlum, bu zaman niye bu kadar hızlı geçiyor? Bu ne? Oh, oğlum. Bu ne? Ya şu Melody'yi hiç sevmiyorum bak. Sana bir şey diyeyim, o karakter daha aman Poco ile Mortis'in karışımı gibi karakter ya. Adamın şöyle şöyle. Bu ne lan? Senin adına sokayım. Böyle at mı olur? Gel lan buraya buraya çat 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 çat. Etrafı tararım lan. Emz abi özür dilerim. Emz abi. O kurtuldum be. Görev tamamlandı. Emz'den kurtuldum. Gel lan buraya. Ne oldu, böyle ölürsün işte. Ay siz iki tane tombuk ne yapıyorsunuz? Abi ben şaka yaptım ya. <laughs> Yenildik. Çünkü neden mi? 10 rütbeyim o yüzden. 3 görev bir anda bitireceğim şimdi bakın. Hepinizin önünde 3 görev bir anda bitireceğim. O sırada Lazali 81 görev bir anda bitirmiştim.
Bu ne? Bırak. Oğlum, buna biçim bir isim lan. İyi, bak bunun ismine bak. Artemps. Arters. Ananın. Ananın. Hocam, bunlar ne? Delirdim. Abi şaka yaptım ya. Niye şimdi hemen size ciddiye alıyorsunuz ki? Evet, 8 bit Sigma görevini tamamlıyor ve yanına gidiyor. Yine yenildik. Çok mutlu değilim, üzüldüm. Gözyaşı akıyor. Şöyle biraz gözyaşlarımı sileyim de ciddi olsun. Bak şu Niko'yu, Allah aşkına bak şu Niko'yu. <laughs> Niko'ya bak. Niko'ya el ölürsem Niko'ya söveceğim. Hem de musluğundan çıkacağım. Şaka şaka, sövmeyeceğim. O da bizim gibi vatandaş. Vatandaş diyorum da kendisi maymun. <laughs> Maymun. Uzun uzun çıktı. Bak üzülürüm ama. Niko öldü mü? <laughs> Niko öldü mü? Öldüyse sevinçten havalara uçacağım. Aa, ölmüş. Yazık. Aa Zara, aa Zara bot var lan. İnşa. Diğerleri nerede lan? Onları da öldüreceğiz. Niko'dan intikamımı alacağım. O benim maçta zıplaya zıplaya bir videoda hatırlarsanız o beni öldürmüştü. Şimdi ondan intikamımı... Gel lan buraya oğlum. Ha, hoş be tulumba. Hoş tulumba. Anca öyle zıplaya zıplaya. Gel erkek gibi kapışalım ha. Hı? Ne oldu, kaçıyor baba baba. Easy easy kaçıyor kaçıyor. Easy easy kaçıyor gel. Aa, tek yedi, gördün mü? Niko'dan intikamım alındı. Kaç dakika oldu ya? 7 dakika. Oo, iki görev birden bitirdi. Neden ya? Neden? Ya abi insan bir kuşu kupa artık. Neyse. Bu müziğin sesi Emz geliyor mu? Gelmiyor. Puy. Allah'ım lütfen şunun içinden bir efsanevi gönder de gönlümün sevdası gelsin be.
I'm only here for the trophies.
Aa canım, şimdi ben sana 14 liraya vereyim de kalıp da 7 lira mı ne bilmem ne kalacak. O yüzden ben sana ben kendim alırım. Dur, kupa yoluna bakacağım. Oradan varsa alacağım. Kupa yoluna bakayım. Abi daha 17 bin olunca niye 200 mesela? Niye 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 niye? Allah'ım ya. Aa, bu ne? Aa, bunu oynayalım mı? Oğlum ben Dynamike oynamayacağım. Bir en aşağılık şey karakteri oynayacağım. Mesela El Primo mu? Oğlum ben niye Poco oynamıyorum ya? El Primo mu oynayacağım? Gel El Primo, seni oynayalım. Kostümün var mı? Yok. Fakir. <laughs> Saat 12, 10, 15, o, oğlum saat 9 dakika ne ya? Ama neyse, biraz daha açarız, atarız maç. Starbucks ama İsrail ama. Şimdi bu ne? Ya abicim bak, şu sekizlikten de nefret ediyorum. Birisinin affedersin interneti yamuk olur baba, yamuk. Birisinin interneti bozuk olur. Özellikle Rico ya da bunun gibi karakterler. Ya bozuk olur ya da bilmem ne olur. El Primo'nun dayağını yemek ister misin? Gel lan buraya. Bak kullan. Aa baba, zeki çocuk. Ama ölecek. Gördün mü? DS DSC tüp. Oğlum bu ne tutum bak lan. Oy Piper abimiz. Uy Piper abi. Piper abi mi? Anam ya, yine mi yumurtluyorsunuz abicim? Yumurtlama işi de mi var artık? Ay hoş hoş hoş. Vurma. Koltuğumu altımı kokladı, geberdi. Gel lan buraya Barlisko. Aa, öldü ya. Adam çok erken intihar etti ya. Kendisini çok severdim. Adı da Barlisko. 10 dakika mı olmuş? Tamam, oynarız. 14 dakika çekiyorum zaten full olarak. Abi çünkü yani elimde olsa şu an 30, 30 ya da bilmem ne kaç dakika çekerim de. Ama şimdi YouTube beyicim izin vermiyor yani. Uy, hepsine tek attım ha. Ne oldu? Aa dedin mi ha? Ohohoho deme lan sen de. İnek gülüşü gibi. Ohohoho diyor. Ronaldo, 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 Ronaldo kaplumbağa dede. Antalya emojisini verdim ha. Ben bir an dedim bana keko vuruşu falan. Bak bir görev tamamlarsam çok güzel olur. Hem de öyle bana güzellik yaparlar. Abi bunlar kimin kostümleri ya? Vallahi ben merak ettim. Şu kaç kostüm biliyorum da. O bu ne? O Belle çıktı. Merve Bella Bella. <laughs> Bak şu emoji atanlara var ya. Şeliyle bir dalacan görecekler ha. Ne oldu kaçtım, ne oldu Allah'ım? Ne oldu? Üzüldün mü? Ha? Devam ediyoruz arkadaşlar.
Yeni görev mi? Ne gelmiş lan yeni görev? Bakayım. Yine bakacağım dur yeni görev. Yeni görevler. Aa bunlarmış lan. Ha bunlarmış. O tek hesaplaşmada 5 savaş kazanma mı varmış? O niye? 5 savaş kazanma. Ha düello geri dönüyor herhalde arkadaşlar. En son oy yapılmış. Kuşatma, basketbol, düello gibi bir şey. En çok düello o oy aldığı için herhalde o gelecek. Yeni şey etkinlik. İnternet bağlantısı mı gidiyor lan yoksa? Böyle kalmasını istemiyorum ekranın. Abi hadi ama ya. Ekran böyle mi olacak? İnternetinde. Vallahi oraya, vallahi kapının önünde oynayacağım ha. Vallahi kapının önünde şöyle oturarak oynayacağım ha. Lan çeksene. Lan ne çekmez oyunmuşsun ya. Vay ağzına sıçayım. İlla durdurup devam ediyoruz. Devamı gel. Devam. İnşallah yine böyle kalmaz ekran. Supercell uyuyor diyeceğim. Camış gibi yapıyor diyeceğim. Bir maç daha atalım herhalde, o zaman dakika dolar herhalde. Ondan sonra kapatırız. Belki bir tane daha maç atarız ama kapatırız herhalde. Ben daha bir tane daha video yayınlayacağım. Ben iki video. Günlük iki video atarım ben herhalde. Ama şu aralar eskiden bir tane falan atıyordum. Daha ünsüzdüm de o yüzden. Şimdi 22 abone ya. Lan sıkma oğlum. Sıkma sıkma. Sıkma ya. 3 eksi yedim. Aa buna bana kilitlendi. Ne seçsem abi ne alt gel lan. Madem sen beni bir ara maç yendin ben de seni yeneceğim. Dur şu biraz hızlı olabilirsem yeneceğim. Yoksa çıkacağım. Vallahi arkadaşlar çıkmak zorunda kaldım. Görüşürüz. Bay bay. Piçu. Lan.